Hadi ıkın, ıkın, ıkın. Tebrikler, onu geri içeri soktunuz. Önüme çıkın, önüme çıkın ve benim tatlı yapraklarımdan yiyin. Baba, burası kimin evi olacak? Senin. Aman Allah'ım, benim evim. A, B, C, D, E, F, silah. Beni ye, beni ye, çok güzelim. Maalesef. Dişimin tadı diş gibi. Aa, aman Allah'ım, böyle daha iyiyim. Keşke Enes Batur olabilsem. <gasps> Senin dilin çok aptalca. Ah! Senin sevgilin bunu yapabiliyor mu? Vah! Bu iyiydi. Seni kovuyorum. Hayır, ben işten çıkıyorum. Hayır, ben seni kovuyorum. Hayır, sen bir kurbağasın. Hayır, sen de benim karımsın. Hayır, sen benim karımsın. Hayatım, bugün iş nasıl geçti? Çok iyiydi ama işten kovuldum. Kovuldun! Aa!